Kelimelerin hayatımızda ne gibi etkileri var? Kelimeler kötü hissettiğimiz zamanlar bizi iyi hissettirebilir mi? Hangi kelimeleri ve cümleleri daha çok kullanmak gerekir? Sözlerimizle karşımızdakini yönlendirmek mümkün mü? Bunun bilimsel bir kanıtı var mı? Hepsini eğitimci ve yazar Ebru Ceylan Çap anlatacak. Şimdi Yaşama Dair'de.
Ben direkt böyle sorgulayayım.
Evet efendim, evet hocam. Heh, konuşurken yakalandık. Buyurun. <laughs> Değerli izleyenler.
Ben konuları direkt sormaktansa daha çok bağlayarak sormayı seviyorum.
Çok iyi yapıyorsunuz.
Evet.
Evet, yani yani konu konuyu açsın diye istiyorum hep her zaman.
Çok iyi yapıyorsunuz. Çok güzel yapıyorsunuz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Sohbetimize tatlılık, güzellik, bir de bilgi katıyorsunuz. Öncelikle bunu belirteyim.
Teşekkür ederim.
Ve evet efendim, biz haftalarca böyle yetiştiremiyoruz, konuşuyoruz. Sorular geliyor, birikiyor. Ebru Hanım'ı bulmuşken de bu güzel soruları yöneltelim, cevaplarını alalım. Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim Semracığım, iyiyim. Sizleri de çok iyi gördüm bu hafta.
Çok şükür. Biraz daha böyle geçen
Evet, çok şıksınız bugün.
Teşekkür ederim.
hafta çok e, derin üzüntümüzü yansıttığımız için biraz moral olsun diye kendimizi daha böyle sağlam tutuyoruz ki izleyenler böyle akılları dağılsın, sohbete dahil olsun.
İnşallah. Geçen hafta konumuz yarım kalmıştı.
Aynen, benim sorum yar- yarım kalmıştı. O sorunun devamını istiyorum,
Evet.
Oradan mı başlayacağız?
bekliyorum sizden. Evet.
Nasıl arzu ediyorsanız.
<laughs> Nasıl isterseniz. Evet.
Ama demiştik ya hani Ebru Hanım, kendimizi ya da kötü hissetmemizde böyle e, kullandığımız, siz diyorsunuz sihirli cümleler, sihirli kelimeler vardır.
Kelimeler.
Oradan başlayalım isterseniz. Etkisi nedir?
Tabii kendimizi iyi ya da kötü hissetmemizin üzerinde kelimelerin çok etkisi var. Ne demiştik geçen hafta? Onları sihire çevirebiliriz. Nasıl çeviririz? Sevgi sözcükleri kullanarak demiştik. Negatif kalıplarımızı değiştirip yerine pozitif kalıplar koyarak demiştik. Vücudumuza etkisi var mı? Tabii ki etkisi var. Yani duygularımıza etkisi var, fiziğimize, sağlığımıza, düşüncelerimize etkisi var. Olumlu cümleleri, olumlu kelimeleri kullandığımız zaman daha moral ve motivasyonumuz yüksek oluyor. Ben bunu müziğe benzetiyorum Semracığım. İyi bir müzik dinlediğimizde, neşeli canlı bir müzik dinlediğimizde nasıl ortam değişiyor, biz değişiyoruz. Ama nasıl diyeyim, hani böyle kederli, sözleri ağır, üzüntülü bir müzik dinlediğimizde ki çok fazla maruz kaldığımızda hasta bile olabileceğimizi iddia ediyorum. Ee, ağır sözleri olan, sürekli dramatize edecek bizi.
Hocam, ben de çok severim.
Yani psikos, psikosomatik
Sever
Çok severim.
hastalıklar var tabii ki. Yani kendimizi kötü hissettiğimizde içimize attığımız şeyler bir şekilde vücudumuzdan e, hastalık olarak çıkıyor.
var değil mi? Tabii. Çıkıyor.
Şunu belirteyim Ebru Hanım, ben böyle çok mutlu olsam da bir İbrahim Tatlıses açıp şöyle efkarlanmayı çok severim.
Eh, arada bir güzel olabilir de her gün buna maruz kalmamak lazım.
Çok enteresan. Tamam.
Geçen hafta ne demiştik? Ee, beynimizde amigdala stres üretmeye başlıyor. Biz olumsuz tek bir kelime gördüğümüzde bile o stresi salgılamaya başlıyor beyin.
Hmm.
Ve e, bu mantık ve muhakeme devresi kapanıyor beynimizin.
E, ne yapacağız o zaman? Olumlu cümleler kullanarak ön lobu çalıştırmak lazım. Haksız mıyım hocam? Siz de katılmıştınız bir parça.
Ya stres tehlike anında gösterdiğimiz tepkidir. Yani stres hormonları artınca onlar sadece kendimizi korumak ve yaşayabilmek için varlar.
Evet. Evet, olumsuz bir cümle hani okuyorsunuz, şu olacak, bu olacak.
Ama olumsuz cümleler bizi sadece o temel bir e, savunma mekanizmasına sokuyor. Oysa ki yani güzel kelimeler, güzel pozitif düşüncelerle daha hoş ve güzel bir hayat yaşar. Kendimizi açabiliyoruz dış dünyaya. Stres çünkü bizi kapatıyor.
Tabii.
Büyüklerimizin de dediği gibi tatlı dil e, yılanı deliğinden bile çıkartır.
Dilinden çıkarıyor tabii.
Biraz kelimelerimizi, cümlelerimizi sağduyulu, güzel bir şekilde yöneltirsek kalpleri çalarız diyoruz değil mi?
Tabii kendimiz üzerinde, kendimiz üzerinde tabii etkisi olduğu gibi başkalarını da etkileyebiliyoruz.
Tabii.
Mesela e, vardır çevrenizde böyle insanlar. Sen biraz kilo mu aldın Semracığım?
Ay.
Ya.
Böyle diyen yoktur herhalde,
<laughs>
Ay.
bilmiyorum.
<laughs>
Var var hocam.
<laughs> Var mı?
Hemcinslerimiz bu, bu cümleyi kullanıyor.
Sibel Hanım'ı aldık, bugün sorduk. Gayet fitsiniz ama yardımcı olabiliriz dedi konuğumuz. Buradan da sevgiler ona tekrar.
Ya da ya da e, Alper Bey bugün biraz huzursuz, mutsuz gördüm sizi. Evde bir sorun mu var?
Ay evet hocam ben de diyormuşum.
Gibi.
<laughs>
<laughs> Bu cümleler olumsuz telkinler. Bunu yapan arkadaşlarımız, dostlarımız var. Lütfen e, uzaklaşmaya çalışın o kişilerden. Neden derseniz bu cümleleri diyelim ki Semracığım göbeğin mi çıktı birazcık, kilolu gibi gördüm seni bu sefer dediğimde beynimiz bunu bir deneyim olarak alıyor. Bilinçaltımız bu cümleyi alıyor ve bir deneyim olarak kabul ediyor.
Hı hı. Ve şişmanlıyoruz değil mi?
Deneyim olarak kabul ettikten sonra bir kere öncesinde düşüncelerimiz değişiyor. Başlıyoruz. Gerçekten öyle mi gözüküyorum? Acaba göbeğim mi var? Herkes böyle mi görüyor?
Hocam?
Kötü mü görünüyorum derken
O zaman Sibel Hanım'a gitmek gerekiyor, değil mi?
gideceğiz.
Gideceğiz inşallah.
Ona gideceğiz.
Söz verdik, bu sefer gideceğiz.
Gideceğiz. Sonra onu düşüncelerimize yansıttıktan sonra efendim duygularımıza yansıtıyoruz.
Havva Hanım'a sözümüzü tutamamıştık.
Duygularımız ne oluyor? Kendimizi mutsuz, yetersiz, huzursuz hissediyoruz. Sonra o duyguları davranışlarımıza yansıtıyoruz. Ne yapıyoruz? Oramı kapatayım, buramı kapatayım, aman topluluk içerisine çıkmayayım, zayıflamam lazım. Davranışları da bozduk. Duyguları da bozduk, düşünceleri de bozduk.
Hmm.
E şimdi kelimeler hayatımıza etki ediyor mu, etmiyor mu?
Ediyor.
Görün.
Peki hayatta zaten böyle kelimelerle karşılaşacağız. Biz bunları e, duyduğumuzda nasıl davranmamız gerekiyor? Gelecek yani, yani etrafımızdan bir şekilde geliyor.
İşte sınır koyacağız hocam. Duyduğumuz zaman e, hemen inanmaya başlıyoruz. Birazcık mesafe koymak gerekiyor insanlarla. Bir de dediğim gibi biz de konuşurken hep olumsuza odaklanıyoruz. İnsan beyni olumsuzu daha hızlı alıyormuş. Mesela ben birisine dokuz kere iltifat edeyim, onuncuda bir tanecik hakaret edeyim, bitti o ilişki.
Allah Allah.
Çünkü neyi hatırlayacak? Hakareti hatırlayacak.
Ama şöyle değil midir? Ee, hemen burada yeri gelmişken söyleyeceğim. İyilik yaparsın, yaparsın, yaparsın. Bir kere böyle canın sıkkındır ya da gerçekten artık şurana gelmiştir.
Tabii.
Böyle bir tepki verirsin.
Bitti.
Bütün iyiliklerini siler götürür.
Onu hatırlarız. Deriz ya sırtında taşırsın, kırk gün bir gün indirirsin. Aynı şey. Atasözlerimiz çok güzel yerli yerinde.
Ee, bir kere sırtından indirirsin, düşman olursun.
Neden? Neden düşman oluyorlar? Yani biz bireysel kendimize bakalım. İzleyenler biz olmayalım. Biz olmazsak kimse olmaz. Çünkü her şey kendinden başlıyor ya. Dikkat edelim diyorum. Evet.
Evet. Cümlelere de geçeyim mi Semracığım? Geçen hafta çok e, sitem ettiler.
Tabii tabii. Tabii ki.
Hangi cümleler olduğunu söylemediniz diye. Efendim negatif kalıpları kıracağız, pozitif kalıpları koyacağız yerine demiştik.
Buyurun.
Çünkü taşları yavaş yavaş yerine oturacağız. Bunu çok hızlı bir şekilde yapamayabiliriz. Böyle gelmiş, böyle gidiyor. Ne diyeceğiz? Savaşa hayır, sigaraya hayır demek yerine sağlıklı hayata evet, barışa evet diyeceğiz. Bakın olumsuzları bir kenara attık, negatifi, olumluları koyduk yerine. Mesela ne deriz araba alan bir insana? Hadi kazasız belasız kullan deriz.
Evet.
Kazasız belasız kelimelerini kullanmayacağız da hayırlı olsun güle güle kullan diyeceğiz.
Doğru.
Veya bir yolculuğa çıkıyor eşimiz, dostumuz, ne diyoruz? Kazasız belasız git diyoruz. Sağ salim git demek.
Ben bunu şöyle bir örnekle e, kayak yapanlar üzerine şöyle bir e, deney yapmışlar.
Çok daha güzel.
Yani işin biraz daha bilimsel kısmını söyleyeceğim size ki siz de bana anlatırsınız. Yani kelimelerin gerçekten bir gücü var mı ve bunu bilim, bilim nasıl açıklıyor? Hikayeyi anlatayım, siz üzerine devam edersiniz.
Tabii tabii hocam.
Kayakçılar ağaçların arasında kayak yapan ağaçlara demişler ki ağaçlara dikkat edin ve onlara çarpmamaya çalışın. Ve yani yüzdesini hatırlamıyorum ama çoğu ağaçlara çarpmış.
Kazalar artmış değil mi?
Eyvah.
Peki nasıl azaltmışlar o kazaları? Yolunuza bakın demişler.
Yol, işte negatif kalıbı kaldırdılar, pozitif koydular yerine.
Evet. Pozitife baktıklarında kayakçılar yollarından devam etmişler.
O zaman bilimsel bir kanıtı var.
Tabii.
Var. Evet.
Bilimsel olarak çok kanıtı olmasa da şöyle kanıtı var. E, çünkü kuantum fiziği bunu kanıtladı. Konuştuğumuz kelimelerin de bir enerjisi var. Her şeyin enerjisi var. Kelimelerin de bir frekansı, bir titreşimi enerjisi olduğu için e, bunu bu şekilde kanıtlayabiliriz. Kullandığımız kelimeler e, bir frekans yayıyor. Olumlu, olumsuz ve bizi her şekilde etkiliyorlar. Bu bir gerçek.
Şöyle bir şey var hocam. Hani böyle dedik ya tatlı dil, güzel konuşma. Peki biz bireysel, hep kendimizden yola çıkıyoruz değerli izleyenler. Biz insanları e, güzel cümlelerle, güzel sözlerle etkileyebilir miyiz? Etkilemeli miyiz? <laughs> Bunun için ne söylersiniz?
Kadınları etkilemek için daha ne kadar güzel cümle
<laughs> Bakın hocama.
Hadi buyurun bakalım.
kullanmalıyız, değil mi? <laughs>
<laughs> Peki biz bu tüm insanlar için söylüyoruz.
<laughs>
Belki çocuklarımız, sıkıntı yaşayan anneler olur, değil mi?
Tabii. Çok sıkıntı yaşıyorlar. Onlara çok
Peki onlara da böyle telkin verelim. Aslında herkese, beylere, kadınlara, annelere, çocuklara.
olumlu telkinler tabii kullanmak zorundayız.
Evet.
Geçen hafta da demiştik, kendi kendimize de olumlu telkinler vermeliyiz. Çok başım ağrıyor, bugün halsiz hissediyorum, ay çok kötüyüm veya çocuğumuza ne kadar sakarsın, yapamıyorsun, sen yapamazsın demek. Bunlar hep olumsuz telkinler. Bunları da olumlularla değiştireceğiz.
İyi ya da kötü yönlendirebiliriz aslında.
Tabii yönlendirebiliriz. İkna da edebiliriz insanları sözlerimizle, manipüle de edebiliriz.
Ah çok kötü.
Yani manipülasyon iyi bir şey değil aslında ama yani bazı durumlarda patolojik de olabiliyor.
Değil tabii tabii.
Kelimeler evet önemli. Evet. Ben kelime seçimini çok beceremiyorum. Kadınlar bunu daha çok yapabiliyor. Daha çok kelime haznesi var diye düşünüyorum.
Ya özellikle kadınlarda, erkeklerde çok nadir gördüğüm için özür diliyorum bu sözümden dolayı ama kadınlar kedilerle konuşur, kadınlar çiçeklerle konuşur.
Çiçeklerle konuşur.
Ay ben güneşle konuşuyorum, bazen ne güzel doğdun diyorum. Bazen bir e, nesne alıyorum. Diyorum ki ay çok güzelsin canım benim, ne kadar güzel seçmişim seni diye. Bizler biraz daha böyle duygusu yoğun olanlar her şeyle konuşuyor.
Konuşuyoruz.
Peki e, şarkı bile söylüyoruz onlara.
Söylenir tabii.
Bunun etkisi ne bize ve çevremize?
Burada da ben bir şey anlatmak istiyorum. Solomon Adaları'nda, e, Okyanusya'daki adalarda e, yerliler ağaçları kesmek için çok farklı bir ritüel uyguluyorlar. Nasıl bir ritüel derseniz, böyle topluluk halinde bir araya geliyorlar, baltayla kesemeyecekleri ağaçları kötü sözler söylüyorlarmış Semracığım.
Allah Allah.
E, lanet okuyorlar, beddua ediyorlar, kötü sözler söylüyorlar ve bunu otuz gün boyunca bu ritüeli gerçekleştiriyorlar. Sonunda ne oluyor? Ağaç kuruyormuş.
Ah canım benim.
Böyle bir ritüelleri varmış.
Bak, çok ilginç.
Bu çok ilginç geldi bana.
Yani her canlı etkileniyor yani.
Yani evet, işte frekans burada.
Hani bu ağaç olabilir.
Ağaç bundan etkileniyor ve baltayla kesilemeyecek ağaçlar bakın. Ve ağaç kurumaya başlıyor.
Allah Allah.
E o zaman çiçeklerimize şarkı söylemekle iyi yapıyoruz bence.
Evet, hep söylenir değil mi?
Ya değil mi?
Çiçeğinize konuşursanız o açar ve devam eder. Yani bu evcil hayvanlar için de geçerli. Onlara da çok güzel davranmamız lazım ve güzel konuşmamız gerekiyor.
Tabii.
Ben kedim var evde, gayet güzel konuşuyorum yani.
Hı hı.
Keyfim yerinde kendisiyle. Yani erkekler de konuşabiliyor.
Semra'nın da kedicikleri var.
Evet.
Evet.
Sen de konuşuyorsun.
<laughs> İki tane. Ay ben direkt onlarla sohbet ediyorum Ebru Hanım.
İzliyorum.
Gerçekten hani bir arkadaşım, bir evladım, bir ailemden birey gibi onları besliyorum, seviyorum ve onların dışında tüm hayvanlara da inanın sokak hayvanlarına da aynı nezaketi gösteriyorum. Sohbet ediyorum. Günaydın canım diyorum. Hocam gördüğüm zaman nasılsın fıstığım, sana mama getireceğim ve sözümü tutuyorum, götürüyorum. Gerçekten bunu yapıyorum.
Şöyle bir laf da vardır ama yani insanın psikolojisini anlatan, hayvanlarla veya başka şeylerle konuşursak sıkıntı değil. Sıkıntı onlar cevap verince ortaya çıkıyor.
<laughs> Bu da güzelmiş.
Peki etkileniyorlar mı bizden o, e, peki?
<laughs> Etkilenmezler mi?
Hani hayvanlar da
Aslında söylediğimiz e, etkileniyorlar Semracığım ama daha çok ses tonumuzla ilgileniyor onlar. O ses tonumuzdan, tınımızdan hissediyorlar onlara ne demek istediğimizi ya da bizim hangi hislerde olduğumuzu, iyiyi kötüyü o sesin frekansından anlıyorlar.
Allah Allah.
Kelimelerden değil de e, onlardan anlıyorlar.
Köpekler mesela korktuğumuzu hissedebiliyorlar. Yani yaydığımız hormonlar ve işte kokularla beraber.
Hissederler. Tabii. Çok ilginç bir şey okudum.
Okuduğunuzu ne yapacağız biliyor musunuz?
Haftaya mı bırakacağız yoksa?
Hayır asla.
<laughs> Reklamlardan sonra.
Reklamlardan sonra dinleyeceğiz efendim. Ben de bir şey anlatacağım reklamlardan sonra. Ekran başından ayrılmayın. Birazdan sizlerleyiz. Reklamlardan sonra yine sizlerle beraberiz. Okuduğum demiştiniz. Orada kaldık Ebru Hanım.
Evet, çok ilginç bir yazı okudum. Kraliyet Bahçıvanlık Derneği on tane bahçıvanı bir araya getiriyor. Bir, bir de çalışma, deney yapıyorlar. Domates fidelerine kitap okutuyorlar.
Ve domates fideleri evet kitap okunduğu zaman daha hızlı büyüyor. Fakat olay şu, kadınların kitap okuduğu domates fideleri daha hızlı büyüyor. Ve diyorlar ki kadın sesinden bitkiler daha çok etkileniyorlar efendim.
Hep kadınlar. Evet. Ben de şunu söylemek istiyorum hayvanlarla ilgili. Hani oluyor ya insanın e, canın acıdığı, kendi rahatlamak açısından terapi misali ağladığı zamanlar. Ben ağladığımda benim köpeğim, onu öpüyorum buradan, gelip benim gözyaşlarımı yalıyor biliyor musunuz?
Oo, teselli ediyor.
Evet. Böyle bir gerçek var hocam.
Kedilerde öyle bir özellik var ama yani sıkıntılı olduğunuz zaman da size gelirler. Yani rahat olanı değil, sıkıntısı olanın yanına gelirler genelde.
Evet. Ah benim canlarım çok tatlılar. Ne olur buradan tekrar belirtelim. İnsanların ve hayvanların değerini bilelim.
Bilelim.
Çok önemli.
Tabii ki.
Ebru Hanım, ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sizin izleyicilerimize gönlünüzden geçen bir telkininiz, mesajınız var mı? Bu konularla da ilgili olabilir, başka bir şey de olabilir. Hani vermek istediğiniz bir mesaj varsa alalım.
Evet, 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 evet. Geçen hafta e, üstünden geçtiğimiz bir konunun üzerinden yine geçmek istiyorum. Gününüz nasıl geçerse geçsin, o günü bitirdiğinizde gece uyumadan önce lütfen olumlu üç kelime getirmeye çalışın. O güne dair şükredebileceğiniz üç şeyi aklınıza getirin. Uykuya öyle dalın. Bu bir müddet, bir müddet sonra alışkanlığınız haline geliyor ve farkındalık kazanıyorsunuz. Ertesi günü uyandığınızda neye şükredebileceğinizi görüyorsunuz. Bilinciniz değişiyor. Bunu unutmayalım lütfen.
Çok güzel hocam.
Evet evet güzel bir tavsiye. Yani ben bunu uygulamaya çalışacağım bakalım nereye kadar, kaç gün devam edecek? Yani alışkanlık haline gelebilecek mi?
Evet evet, şükür ritüeli, ritüeli diyoruz biz buna. Yapmak lazım.
Şükürler olsun. Zaten birçok şey için şükürler olsun. Yine böyle yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Ben e, burada bir şey için şükrettiğimi e, sizlerle ve izleyicilerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle böyle bir ekibe sahip olduğum için şükürler olsun. Çok teşekkür ediyorum. E, sizler ve sizden önceki partnerlerime de selam olsun. Hepsini çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bir de canım e, avukat Mülhan Tümer, yarın doğum günü. Güzel kocacığım, <laughs> iyi ki varsın.
Ne güzel.
Doğum günün kutlu olsun.
Biz de kutluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim, İnşallah tanıştıracağım.
Tanıştırırsın bir gün inşallah. İstiyoruz, bekliyoruz. Doğum günü kutlu olsun.
E, dünyanın en tatlı insanı, iyi ki varsın. E, ve mesajım şu olsun. Kendinizi, etrafınızı yormayın. Sevin, sevilin, sevginizi de belli edin. Sizlerin de veda cümlelerini alabilir miyim hocam? Ebru Hanım.
Bugün çok güzel aktı değil mi programımız?
Evet, çok çok keyifli. Böyle devam etsin inşallah.
Sohbet ettim. Gelen konuklar da çok gerçekten değerli konuları işledik. İnşallah bundan sonraki zamanlarda da bir sonraki programlarda da bu şekilde devam ederiz. Haftaya görüşmek üzere diyorum.
Çok güzel.
Görüşmek üzere efendim.
Sevgimiz baki olsun. Kalplerimiz temiz dursun. Haftaya yine aynı saatte sizlerle olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.